Evet, Trabzon tavamız hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Trabzon tavamızın hazırlanışına geçeceğiz. Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Haydi hazırlamaya gidiyoruz. Evet, bugün bir Ar-Ge çalışmamız var. Trabzon'un bildiğim kadarıyla bir tavası yok. Yani tava yemeği olarak hani kendine özgü bir yemek oluşturmak istedim. Bundan sonra devam etsin böyle. Çünkü Trabzon çikolatası diye ilk şeyi attım. Hemen biri zaten kapmış onu. İşte ben şey yaptım, zaten videolarımda var. İlk önce yani ondan önce ben çıkarttığım görülüyor zaten. Tarihine bakarsa zaten görür. Neyse şimdi başlıyoruz. İçerisine bir tane rendelenmiş domates, bir de biber salçası, bir kaşık şöyle biber salçası ekledim. Şimdi ne yapacağız? Bir adet kapya biber. Şöyle doğrayıp ince ince hızlı hızlı hemen tavamızı yapacağız. Şöyle bir adet de, yani iki adet olabilir çünkü bu biraz büyüktü. Yeşil biber, köy biberi falan fark etmez, kullanın. Şimdi ben Adıyamanlı olduğum için tava yemekleri bizim için önemli. Gerçi fırıncılar artık kızıyor <laughs> ama adamlar da ne yapsın? Sabah akşam ekmeğin yanında tava yemekleri olmadan yenmiyor yani. Ben öyle gördüm, öyle biliyorum. Tava yemeklerini severiz biz. Şu yeşil sarımsak. Küçük saksılarınızın kenarlarına böyle bir iki diş böyle ekerseniz bununla faydalanabilirsiniz. Sizin için de iyi olur. Millet çiçek yetiştirir, biz sebze yetiştiriyoruz saksılarda. Şöyle ekleyeceğim.
Şimdi bana diyeceksiniz ki almışsın en iyi etten. Şu anda hiçbir farkı yok fiyat olarak. Kıyma bile olmuş 700 lira. Yani bunun fiyatı da 800 lira. Siz olsanız hangisini alırsınız? Küçük küçük kuşbaşı ama böyle zar kadar bu şekilde yapacağım. Evet, şimdi etimizi doğradık. Böyle zar büyüklüğünde. İçerisinde kapya biberi, bir adet yeşil biber, bir kaşık biber salçası ve bir tane de domates ekledik. Şimdi şöyle biraz hafif tat versin diye şu kadar bir, tabi o sizin isteğinize kalmış bir şey. Şöyle kekik attım. Şöyle yarım çay kaşığı kadar karabiber attım. Burada lezzetli olan et olacak. Fazla atmayacağız. Şöyle yarım kaşık, hatta bir kaşık kara pul biber attım. Toz biberi ete yakışıyor her zaman. Şöyle bir yemek kaşığı kadar attım. Evet, eritilmiş ve sonradan işte parça parçalanmış kuyruk yağımızı üzerine biraz attık. Şimdi domates ekleyeceğim. Domates eklemedik çünkü. Şimdi Trabzon'da şöyle bir şey var. Kuyruk yağını eritirler. Yemeklere öyle kullanırlar. Bir gün onların yemeklerinden bir tane yemek var. Karalahana çorbası, kuyruk yağlı. Bir gün onu da yapacağız. Tabi onu ben yapmasam buradaki iyi yapanlardan birine yaptırsam daha iyi olur. Bakalım artık hangisi rast gelirse. Ama benim elimden de her iş geliyor yani. Yapmadığım yemek yok.
Evet, Trabzon tavamızı yaptık. Şimdi Trabzon tavamızı nereye atıyoruz? Buraya özgü fırınlarından birine atacağız. Burada köylerde sobalar hep yemek pişirilir, ekmek pişirilir tarzda olduğu için şimdi Trabzon tavamızı fırına yollayalım. Evet, şimdi sobamıza atacağız. İlk halimiz böyle. Sonraki haline bakacağız. Şimdi atalım fırınımıza. Ve pişmesini bekleyelim. Bakalım nasıl olacak. Evet. Pişmeye devam ediyor. Şimdi karıştırıp tereyağını vereceğiz. Görüntüsü de muhteşem oldu. Evet, şimdi karıştırma aşamasına geldik. Şimdi tabii şeklini bozacağız. Neden şeklini bozacağız? Çünkü karıştırdık ve tereyağımızı vereceğiz. Şimdi Trabzon'un en güzel şeylerinden biri şu tereyağı. Şöyle tereyağımızı vereceğiz. Şöyle. Bir ikincisi, tereyağı normalde biraz daha koyu olur. Ama bu kışa doğru biraz rengi açılır. O da yeşil ottan dolayı. Biraz da hayvana bağlı. Evet. Şimdi geri yolluyoruz yerine pişmesi için. Az kaldı. Gerçi bir tadına bakmamız lazım tuzundan dolayı. Yeterli.
Şimdi kapatalım. Evet, Trabzon tavamızı bitirdik. Şöyle yakınlaşalım. Gösterelim. Şöyle sarımsakları biraz diri olmasını istedim. Sonradan ekledim. Çok sevdiğim bir şey. Fazla da böyle öldürmemek istiyorum. Ama muhteşem oldu. Tadına baktım. Şöyle Trabzon ekmeğiyle bandırarak yiyeceksin. Şu şekilde. Evet. Bizlere abone olmayı, takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun diyoruz. Kalın sağlıcakla. Kapat.